Değerli arkadaşlar, bu pazar derneğimize ait binamızın açılışını yaptık elhamdülillah. Sabah namazını Ambar Reis Camisi'nde kılıp akabinde derneğimize geçtik ve bir kurban keserek açılışı gerçekleştirdik. Ardından da çorba ikramımız oldu ve binamızın bodrum katından üçüncü kata kadar tüm bölümlerinin gezdirilmesi, tanıtılması gerçekleşti. Tabii yoğun bir çalışma içerisindeydik bu dört beş aydır. Yaklaşık beş ay önce binamızı almış idik ve ciddi bir tadilat ihtiyacı vardı. Tadilat ihtiyaçlarını giderdik. Bir önceki pazarda da ilk programımızı yapmış idik. Yıllık planlama toplantımızı yapmış idik ama genele şamil bir açılış yapmamıştık. Bu hafta pazar günü bunu yapmış olduk. Tabii yine geçen hafta da beyan ettiğim üzere kalabalığı çok sevmediğim için çok kalabalık bir açılış gerçekleştirmedik. Ama gelenler oldu sağ olsunlar. Onlarla birlikte böyle bir açılışı yapmış olduk. Tüm katılan arkadaşlardan Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık olsun diyoruz. Tabii akabinde illerden gelen il başkanlarımız ve yönetimleriyle bir toplantımız oldu. Bu kardeşlerimizle de üç saatlik bir toplantımız oldu. Sormak istedikleri sorular oldu. Hem biz anlatmak istediklerimizi anlattık. Akabinde de soru cevaplara geçtik. Soru cevaplarda da tabii çok faydalı oldu. Teşkilatlarımız sormaları gereken ne varsa bu toplantıda sordu. Tabii burada kısaca şunu belirtmekte fayda var. Değerli arkadaşlar, istişareler toplantılarda yapılır ve teşkilat içinde yapılır. Bunun altını kalın çizgilerle çizmek gerekiyor. Malumunuz Cihat kitabında bu konunun üzerinde bayağı bir durmuş idik. İstişare bölümünde istişarenin nasıl ve kimlerle yapılacağını orada uzun uzadıya açıklamıştık. Değerli arkadaşlar, istişarelerde herkes fikrini söyler. Buna dikkat edin. Ve herkes bu istişare yapılırken hani mecliste var ya kürsü dokunulmazlığı diye bir şey. Onun gibi istişaresini verirken özgürdür. Düşüncelerini beyan eder. Bu teşkilat içerisinde gerçekleşir. Dışarıdan teşkilatlarda görevi olmayan kişilerle istişare yapılmaz. Çünkü o teşkilatın dışında olduğu için hangi şartlarda çalıştığımızı anlaması mümkün değildir. O sebeple içerideki kişilerin, yani görevli kişilerin istişareleri kıymetlidir. Onların sözlerine itibar edilir ve her türlü soru açıkça sorulur ve buralarda konuşulur. Bunun haricinde hariçten gazel okumak kolaydır. Neden? Çünkü bir mesuliyeti yoktur. Dilin kemiği yoktur. Herkes her şeye konuşur. Niye? Konuştuğunun çünkü bir sorumluluğu yok. Yani bu işi kim yapacak denildiği zaman havada kalır. Onun için biz toplantılarımızda her konuştuğumuzu karara bağlıyoruz. Her istişare ettiğimizi bir sonuca bağlıyoruz. O sebeple de gereksiz konuları da konuşmamış oluyoruz toplantılarımızda. Çünkü konuşulan ne varsa bu bir karara bağlanması, bir sonuca ulaşması gerekiyor. O sebeple bu istişare nasıl ve niçin yapıldığını iyi bilmemiz gerekiyor. Teşkilatta görevi olmayan kişilerin, vermiş oldukları fikirlerde herhangi bir sorumluluk, mesuliyet taşımayan kişilerin size verdikleri fikirlere takılmayın. Eğer gerçekten bir şey yapmak istiyor ise zaten teşkilata dahil olurdu ve bunun mesuliyetini ve sorumluluğunu alarak vermiş olduğu fikri gerçekleştirirdi. Sorumluluk ve mesuliyet alamayan kişi ancak boş konuşur. O sebeple biz geçtiğimiz hafta pazar günü bu toplantımızı yaparken her türlü soruya cevap verdik. Görevli kardeşlerimizin akıllarında ne varsa bunlara cevap verdik ve çok şeffaf olarak bu cevapları veriyoruz. Bazen sosyal medyada görüyorsunuz çokça kişiyi lüzumsuz yorum ve sorulardan dolayı engelliyorum. Neden? E bir sorumluluğu yok, bir mesuliyeti yok. Ancak bizim vaktimizi alıyor. Yani biz vaktimiz kıymetli, bunlarla uğraşamayız. Ama dese ki ben bu teşkilatta görevliyim, şöyle bir fikrim var, şöyle bir sorun var denildiği vakit bunun üzerinde biz çok ciddi manada çalışmalar yapıyoruz. Hiçbir söz boşa gitmiyor. Zaten bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm faaliyetleri hep istişareler neticesinde yaptık. Buna dikkat edin. Yani kitap yazma işinden tutun da parti kurmamıza kadar tüm işlerimiz gelen fikirler doğrultusunda gerçekleşti. Bizim hiç kitap yazma gibi bir düşüncemiz yoktu mesela. Ama geçtiğimiz senelerde iki bin yirmi üçte İnsanlar dedi ki ya hocam ekran görüntüsü almaktan galeri doldu. Yani sizin sorulara verdiğiniz cevapları ekran görüntüsünü alıp hani iyice kaydedeyim, iyice öğreneyim diye, kaybolmasın diye galerilerimiz, telefonlarımızın doldu deyince hani bunları bir kitap haline getirseniz teklifi gelmişti. Biz de ne yaptık? Peki hay hay dedik ve bunları biz öyle uygun gördük kitabında toplamıştık. Kitabın adını da yine takipçilerimiz belirlemişti. Biz belirlemedik. Kaldı ki sonraki süreçte de bu kitapların yazımında yine gelen tavsiyeler üzerine hareket ederek biz bunları yazdık. Aynısı partimizi kurarken de bu teklifler çokça geldiği için kurmuş idik ve partimizin ismi, logosu, parti programı, tüzüğü hepsi istişarelerle gerçekleşti. Çünkü biz her zaman için şuna inanıyoruz. Teşkilatlarımızı kurmadan önce tabii takipçilerimiz, bu kardeşlerimiz çok ihlaslı insanlar. O sebepten dolayı Allah'ın lütfuna uğramış kimseler. Eğer ki kalplerine bir ilham geliyor ise bu onlardan değil, bize duyurulması istenen bir konu niyetiyle bakıyoruz biz olaya ve bunun gereğini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü hepsi elhamdülillah ihlaslı insanlar. Hal böyle olunca da tabii ki onların kıymetli sözlerine, tavsiyelerine uyacağız ve bu konuda tabii ki projeler geliştireceğiz, planlar yapacağız. Ama dediğimiz gibi bunlar iyi niyetli, ihlaslı kimselerin tavsiye ve önerileridir. Onun haricinde sırf laf olsun diye konuşan bunun bir kıymeti harbiyesi yoktur. Ve dediğimiz gibi biz pazar günü de bu istişarelerimizi yaptık ve gayet verimli bir toplantı gerçekleşmişti elhamdülillah. Bir önceki haftada yıllık planlama toplantımızı gerçekleştirmiş idik. Bu haftada inşallah hanım kollarımız ilk sohbetini icra edecekler. Yarın nasip olursa binamızda. Onlar da ilk sohbetini kalabalık bir davetli listesiyle inşallah gerçekleştirecekler. Tabii dediğimiz gibi o da yani çok fazla açılmadan doğal süreçte ilerleyecek şekilde biz bunları yapıyoruz. Yani bir abartıya kaçmayalım. Her şey doğal mecrasında ilerlesin düşüncesiyle bunu yapıyoruz. İnşallah onlar da yarın ilk sohbetlerini yapacaklar. Ve artık haftaya çarşambada halka açık sohbetler başlayacak. İsmail Hoca yapacak onu da. Ve gençlerin programları başlayacak. O da inşallah çarşamba günü başlayacak. Yani lise ve üniversite gençlerimizin çalışmaları inşallah ilk sohbetleri onların da haftaya başlayacak. Ve bu şekilde yedi gün orası hizmet edecek duruma gelecek inşallah. Allah hepsinden razı olsun. Açılışımızı geçen hafta pazar günü bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Ve bina ile alakalı artık elhamdülillah iş yükümüz kalmadı. E hal böyle olunca ayet-i kerimede ne buyuruldu? Ne yapmamız gerekiyor? Bir işi bitirdiysek başka bir işe koyulmamız gerekiyor. Yani durmak yok değerli arkadaşlar. Bu vesileyle de ne yaptık? Hemen parti çalışmalarımıza ağırlık vermeye başladık. Çünkü binada yoğun bir zaman dilimi geçiriyor idik. Ama şimdi binayla alakalı yoğunluk bitince parti çalışmalarımızın teşkilatlanmasına ağırlık vermeye başladık. İlk yaptığımızda neydi? Öncelikle çalışma modelimizin oluşturulması, yani teşkilatlanma modelimizin oluşturulmasını gerçekleştirdik. Çünkü önümüze bir yol haritası olmalı ki ona uygun çalışabilelim. Tabii bununla alakalı bir iki gün uğraştık ve inşallah belki dünyada bir ilk olacak şekilde çok geniş katılımlı bir teşkilat modeli hazırladık. Bu da belki az önce de söylediğim gibi hem teşkilatlanma usulü olarak hem modeli olarak bugüne kadar yapılmayan bir model. Bunu hazırladık ve sadece yurt içinde bu modele uygun teşkilatlandığımız zaman ve teşkilattaki bütün görevleri yerli yerine görevlendirdiğimiz zaman yaklaşık olarak sekiz milyon seksen bir bin küsür kişinin Türkiye genelinde görev alabileceği bir teşkilat modeli. Şu anda böyle bir ne bir partinin ne herhangi bir başka bir şeyin teşkilatlanma modeli yok. Bu kadar halka yayılan. E peki biz neden bu kadar halka yayılan bir teşkilatlanma modeli istiyoruz? Yani il ve ilçelerde teşkilatlanma sağlasak daha tabana inmesek olmaz mı? Hayır. Çünkü bizim teşkilat anlayışımız sadece partimizin iktidara gelmesi anlamını taşımıyor.
Ya bizim hedefimiz teşkilatta bulunan tüm kardeşlerimizin çevrelerine hakkı ve hakikati anlatmaları üzerine şekilleniyor. En tepeden tutun en aşağıya kadar herkes hakkı ve hakikati anlatmakla mesul. Ve bakıyoruz il teşkilatlarımız, ilçe teşkilatlarımız, mahalle teşkilatlarımız ve sandık başkanlarımız. Türkiye'de yüz doksan bir bin küsür sandık var. Bu sandıkların her birinde yaklaşık olarak üç yüz kişi oy kullanıyor. Bir sandıkta yaklaşık olarak üç yüz kişi, ortalamasını söylüyorum. Bazıları iki yüz elli oluyor, bazıları üç yüz elli oluyor. Ortalaması üç yüz kişi oy kullanıyor. O sandıkta da genelde aynı sitedekiler veya aynı sokaktakiler yer alıyor. İkamet edenler yer alıyor. Hal böyle olunca biz bir sandık için dört tane ana unsur belirliyoruz. Erkek kolları, erkek kollarımızın gençlik teşkilatı. Hanım kolları, hanım kollarımızın gençlik teşkilatı. Her bir sandıkta sandık yönetimi yedi kişiden oluşuyor. Hal böyle olunca bir sandıkta dört kere yedi yirmi sekiz tane görevlimiz oluyor. yirmi sekiz görevli. Sandıkta yaklaşık üç yüz kişi oy kullanıyor dedik. Bu da ne yapıyor? Bir kişiye yaklaşık olarak on on bir kişi düşüyor. Yani ilgilenebileceği on on bir kişi düşüyor. üç yüz kişinin yarısı erkek, yarısı hanım olsa yüz elli kişi yapar. yüz elli kişinin yarısı genç, yarısı yukarı yaş olsa erkek teşkilatımız ileriki yaşları, gençlik teşkilatımız otuz altı yaşları ilgilenecek. Aynısı hanım kollarımız için de böyle ve yaklaşık olarak bir görevlimize on, on bir, on iki kişi düşmüş oluyor. Tabana kadar yayılan bir teşkilatlanma modeli. Bir kişinin on bir on iki kişiye hakkı ve hakikati anlatması kolaydır değerli arkadaşlar. Mesul olduğu budur. Ama bu teşkilat modeli olmaz ise Türkiye'de yaklaşık altmış milyon oy kullanan kişi var. altmış milyon kişiye il teşkilatları veya genel merkez teşkilatı veya ilçe teşkilatlarıyla ulaşmamız mümkün değil. Çünkü bir kişinin ilgilenebileceği kişi sayısı bellidir. Fazlasını yüklerseniz bu görevi yapamaz hakkıyla. O sebeple biz herkese kaldırabileceği bir yük, mesuliyet, görev veriyoruz. Diyoruz ki sen bu kadar kişiden mesulsün. Bunlar ne yapacaksın? Bunlara hakkı ve hakikati anlatacaksın. Bir, sadece iktidara gelmek için çalışma işi asla değil. Ya Allah'ın emir ve yasaklarının anlatılması üzere bu çalışmaları yapacaksın. Ve bu şekilde toplumu en tabana kadar şuurlandırma faaliyetini gerçekleştirmiş olacağız. Yani bir kişi diyemeyecek ki yahu bana hiçbir şey anlatan olmadı. Hayır. Bak sen sosyal medyaya giriyorsun, televizyona giriyorsun. Buralarda ileride daha aktif olacağız tabii. Hem ulusal kanallar, gazeteler ve benzeri. Ama buralardan duyamasa da sosyal medyadan, televizyondan uzak olan kişiler, kişiyle yüz yüze iletişim kuracak olan, birebir de ilgilenecek olan teşkilat mensuplarımız olacak. Ve inşallah bu teşkilatlanma modeliyle beklediğimiz ve hedeflediğimiz yüzde altmış oya ulaşacağız. Sadece bu teşkilat modelini oturtmamız gerekiyor. altmış milyonda sekiz milyon görevli demek. Zaten sadece bu görevlileri görevlendirdiğimiz zaman yüzde on üç yapıyor. Sadece teşkilatımızdaki görevliler oy verdiği zaman, bu teşkilat modelini oturttuğumuz zaman eksiksiz bir şekilde yüzde on üç yapıyor. E bunu siz bir kişiyi etki alanıyla birlikte beş ile çarptığınızı düşündüğünüzde bu zaten yüzde altmış beş yapıyor. Bizim hedefimiz yüzde altmış. Onun için değerli arkadaşlar yapacağımız şey bu teşkilatlanma modelini gerçekleştirmek.